Bir bilsen anne, bir bilsen bu yetimlik ne yaman. Yalan değil, kıskanıyorum annesi olanları. Sanki derin, sanki dipsiz kuyularda boğuluyorum anne. Nasıl özledim seni bir bilsen. Nasıl tütüyorsun burnumda annem. Kurban oldum. Kokusu güzel annem. Yutkunamıyorum seni andıkça. Hatta bazen nefes bile alamıyorum. Keşke şimdi annem olsaydı diyorum burada. Okşasaydı siyah saçlarımı. Islak gözlerimi silebilseydi. Bu kadar erken gitmeseydi de. Keşke yanımda olsaydı. Ne alnında derin çizgiler düşmüştü, ne de saçlarına aklar. Keşke, keşke çok uzaklarda olsaydın. Hiç bilmediğim uzaklarda. Ama aradığımda telefonda sesini duyabilseydim. Rüzgarlar getirseydi kokunu. Yılda bir kez, yılda bir kez bir saniye, iki saniye görebilseydim. Sen benim gözlerimden, ben senin ellerinden öpseydim. Koklasaydın, bağrına basa basa yavrum deseydin. Saçının her bir teline bin buse kondursaydım. Göğsünde uyusaydım, annem diyebilseydim keşke sana. Bastığın yerlere yüzümü sürseydim. Ama hasret olmasaydı. Yani anne, ölüm Allah'ın emri de bu ayrılık hiç olmasaydı. Şöyle doya doya birine anne demeyeli kaç gün, kaç ay, kaç yıl oldu biliyor musun? Keşke, keşke ben de seninle aynı gün ölebilseydim be annem. Şimdi seni 5 saniye görebilmek için her şeyimi ama her şeyimi feda ederim annem. Sadece kokunu böyle bir çekebilmek için, göğsünde uyuyabilmek için her şeyimi ama her şeyimi feda ederdim be annem. Çok erken göç ettim bu alemden. Ben seni çok, çok özledim be annem.